I'm white.
I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay.
Şimdi eğlendireceğim onu bak, iyi izle.
Daha geliyor koşarak.
Gördün mü, onu eğlendirdim. Adam şu an burada, tamam mı?
Gelen
Az siktir ya.
geliyor.
Az siktir oğlum ya. Hep buraya ışınlanıyor bu.
Geliyor bir tane, elini dikkat et.
Gördün mü? İzle. Onu eziyet çektim. Dur dur dur. Eziyet çektim onu. <laughs> Bence hiç kimse bu adamın yerinde olmak istemezdi.
Dur kanka ya. Kimse istemez anasını. Adamın anasını s**tim.
Sadece annesi olduğuna emin misin? Ananı sikerim.
B geldi hepsi ya.
Hayatımı kurtardı. Şunu sarsalım. Salladım onu. Bir saniye, bir saniye. Keşke ultimi boş yere harcamasaydım.
Dikkat et. Ben kör oldum ya.
Nasıl değmedi ya? Pikle pikle piç.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Altta mı üstte mi? Aşağıda.
Taşak geçiyordum. Üstteydi üstte.
Aşağı indi. Mükemmelim ya gerçekten. E-sporcu misali game. Çok havalı değil mi ya? Ha ben niye attım oğlum bunları ya? Ananın a**ına koyayım mı şimdi? Ne yaptım gördün mü? Adamı havada karada. Destek lazım, destek lazım. Teşekkür ederim Yalçın, çok iyisin. Ağzıma alabilir miyim Yalçın?
Bir düşman kaldı.
Uy, öldürmeseydin no scope değiyormuş ona. Spike. Nasıl değmedi ya? Çok güzel alıyorsun. Umarım arkamda biri yoktur. Gerçi o biri tutuyor. Nasıl? Oh, ölmeseydi ağlardım.
Sage, şimdi sen her şeyi kaldırabiliyor musun?
Her şeyi kaldırabiliyor musun derken aklıma niye? Ölmüş dedem geldi. Bu ne oğlum, bunu niye alırsın abi? Bunu niye alırsın deyip silah almam peki? Selamünaleyküm beyler, ne yapıyorsunuz?
Bıçak.
Oha ya.
Bir düşman kaldı.
Oynatıyor bu arada.
Sen deli misin?
Oğlum bu skin ne böyle? Canavar amına koyayım. Bombayı kırıyorum. Agresif bir şekilde bomba kırıyorum. Spike yerinde. Hayır. Kaçmam lazım. Aa! Nerede? Sal bana. Ey sal. Ey sal kanka. Kanka ey sal. Ey sal. Ey!
Oğlum sen mal mısın?
3 kişi ez 0 kill. <laughs> Adamlar şimdi anamızı s**ecek.
Bu ne?
Bu ne kanka, bu alarm bot ne? Aa! Aa! Fuck! Niye mal mal bağırıyorum ya? Jet Love galiba. Onu azıcık sokmuştum. Aa! Echo Hunter! Gene A kurdum. Oğlum burayı çok seviyorum ya. Şimdi s**ten bombayı elleyemeyecekler. Burada körleyip körleyip onları rahatsız edeceğim.
Beklerken atmasın. Yakın yakın. Ayakta kalan son oyuncu.
Manyak gibiydim ya, enti ya. Oğlum neydi böyle? Viper bana atar mısın? Çok fazla paran olduğunu gördüm.
Çok fazla paran olduğunu gördüm.
<laughs> Şunu atarsak, bir orb alırsak, ışınlanıp adam vurursak, sonra ulti açarsak oyun bende.
Hızlı hızlı.
Osuruk ses efekti gelsin buraya. Ne yapmışlar buraya ya? Kaç kaç kaç, yanıyorum. Niye sana bir şey olmuyor?
Bu iş bende. Burası.
Burada adam var bir tane. Ne yapıyor amına koyayım lan? Dayı sen ne yapıyorsun? Adamı s*** amına koyayım. Bir yerden aşağı. Aa, acıdı. Acıdı vallahi. Amına koyayım ne oluyor? Canlı yayınlarda oynadığım farklı oyunları atacağım bir YouTube kanalı açtım. Eğer istiyorsanız oraya abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Nerede yaşıyorsunuz beyler?
Ankara'dayım ben, Johnny Saksa. Isırdım onu.
He, ısırdın mı?
Ese attım onu. İyi çaldın ha orospu.
Ace sal, ace sal.
Ya basayım sana, basayım basayım basayım. Oh.
Sal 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 sal.
Oh. Ace at, ace at, koş, ace at, koş koş, ace at, ace at, ace at.
Nerede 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 nerede?
Oh.
Serde B, hayır B'de B'de bana sal.
Adam A'da, adam A'da.
Aa gel Johnny Saksa, koş koş koş. Adam burada, Johnny Saksa gel.
Allah
Sal sal bende, sal
Adam burada, koş.
kahretsin, vur vur vur.
bende. Geliyorum, koş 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 koş.
Koş koş gel benimle. Burada burada burada.
Koş koş koş.
Burada vurma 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 burada. Vur artık, vur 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 vur.
Lan beni de kör etti lan.
Helal. Bakın oyunun en pahalı bıçağı bende bak.
Bakayım. Abi bana bir yarım döner.
Bu bıçağı beğenmeyen mallar var. Arkandan arkandan. Allah! Arkandan demiştim.
Götür.
Ben hırlıyorum.
Heal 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 Sky heal. Sky siktir et kurtulan heal at.
İyilim bitti. Gel basayım, ağlama ya. Çekil!
Lan şuradayım, buradayım.
Kim buradayım ben, görmüyor musun? Şuradayım, buradayım.
Amına koyayım, buradayım yine.
<laughs> Ebenin amındasın, öleceğim şimdi. Çabuk iyileş.
Beyler ranklar neydi bu arada ya?
Zümrüt 3.
Zümrüt ne amına koyayım?
Bu adam kesinlikle Minecraft oynuyor.
Bu zümrüt değil mi ama? Johnny Saksa koş koş koş.
Çekilin yolumdan.
Oy. Allah'ım nasıl? O nasıl ölmedi ya?
One behind, one behind.
Niye girecek konuşuyor? Geliyor. <laughs> Bilgisayar dondu amına.
Bizim körler galiba bozulmuş. Hiç kimseyi kör etmiyor. Destek lazım, tek başımayım. Bombayı kurdum. Adam beni öldürüp bombayı alabilir, çabuk yardım et.
Ölme o zaman.
Ölmek üzereyim, çok az kaldı.
Adam orada mı?
Ben ölür müyüm sence?
Ya oğlum ne mal adam, sonradan kurt mu bırakılır ya?
İzle şimdi taklidi.
Sağda adam oğlum.
Atsana oğlum sağdaki.
Iy, eğime bak amına. Öyle mi?
Lan durun, konuşunca pink giriyordur.
<laughs> Ne alaka?
Allah'a giriyor.
Pussaydın orospu. Attım kuşumu.
Ben mal. Ha, ben malım. Haberiniz olsun.
Aga daha önce hiç Sky oynadın mı?
Evet, çok fazla. <laughs> Niye öyle oldu bilmiyorum.
Bir tanesi sağında.
Ultim var ha.
Cross'a bakalım.
Ara ve Spike bende. Birini buldum.
Biri B'de biri A'da amına koyayım.
Allah Allah.
Onlar kayırıyla kızla geçsin ama sen odaklan.
<laughs> Tamam. Dur güldürme ama. <laughs> Ne alaka? Bana motive verin de böyle hani.
O kıza bakma, o kıza bakma, bana işimden 25 tane şınav.
Ananı s**.
Aynen amına koyayım, mermi değiştir. Yücelik 3 olmuş bir de anasını suyunu sopunu
Ben senin sessiz alıyorum, sen çok toksiksin. Alt tarafı oyun oynuyoruz amına koyayım. Niye bu kadar kasıyorsa gerizekalı?
Kavgada söylemem.
Max yaş 15 veya 16 ergen piç.
Oğlum nasıl öyle koşabiliyorsun amına koyayım? Biraz kork ya. Adama bak amına koyayım.
Gel kanka arkamdan. Gel kanka. Çok iyiydim ben. Antep. Abi! Çok iyisin. Öz abi, menti abi. <laughs> Gel boş.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Helal lan amına oğlu.
Ne diyorsun lan sen bana?
Büyüyecek abisi ya. Daha yarrak kalkmıyor böyle.
Kalkmıyor vallahi ya.
Biraz daha büyümen lazım.
Ne zaman büyürüm?
Kavgada söylemem.
19 ol.
Oo, 19'u kim bekleyecek amına koyayım ya? Bir yarrağın kalkması için.
Sky, senin yaş tahminini yapayım mı? 19 mu?
20.
Peki senin 19'da mı kalktın?
<laughs> Evet. Bazı insanlar öyle oluyor ya. Uç kuş özgür kal.
O zaman sen nerede okudun oğlum? İmam Hatip'te falan mı?
Yok hayır.
Nasıl geç kalkıyor oğlum?
Bir saniye, orada okumakla ne alakası var kalkmasının ya?
Orada sadece erkekler var.
Belki gayim ama.
Tamam hadi gay ol. Nasıl o kadar geç kalkıyor gene?
Ne yapalım? Bu ne ilk ne de
Ya kanka inanıyor mu cidden bu lavo ya?
<laughs>